Efendim iyi akşamlar. Spor gündemine hoş geldiniz. Meryem Şahan ben, gelişmelerle sizlerleyim. Değerli izleyenler, Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı tüm karşılaşmaları kazanarak yarı finale yükselen 12 dev adam yarın Yunanistan'a karşı final mücadelesi verecek.
A Milli Basketbol Takımı 2025 Avrupa Basketbol Şampiyonası yarı finalinde Yunanistan'la karşı karşıya gelecek. Arena Riga'da oynanacak müsabaka saat 21'de başlayacak. Ergin Ataman'ın baş antrenörlüğünü yaptığı Türkiye, turnuvada oynadığı 7 maçı da kazandı. Ay Yıldızlılar son 16 turunda İsveç'e, çeyrek finalde ise Polonya'ya üstünlük kurarak Avrupa Şampiyonası'nda 24 yıl aradan sonra adını yarı finale yazdırdı. A milli takımda kaptan Cedi Osman'ın Yunanistan maçı öncesinde sakatlığı bulunuyor. Polonya ile oynanan çeyrek final müsabakasında sakatlanan Cedi ilk antrenmanda yer almadı. Bacağında kemik ödemi tespit edilen 30 yaşındaki basketbolcuya yarı final müsabakasına yetiştirilmesi için sağlık ekibi tarafından yoğun bir tedavi uygulandığı öğrenildi. Cedi Osman'ın Yunanistan karşısında oynayıp oynamayacağı maçtan önce netlik kazanacak. A milli takım Yunanistan'ı mağlup etmesi durumunda Avrupa Şampiyonası'nda 24 yıl sonra final bileti alacak. Eurobasket 2025 yarı finalinde oynanacak Yunanistan-Türkiye maçında gözler Alperen Şengün'le Giannis Antetokounmpo üzerinde olacak. Kariyerini Houston Rockets'ta sürdüren milli basketbolcu Alperen'le Milwaukee Bucks'ta forma giyen Antetokounmpo arasında büyük bir çekişme yaşanacak. Alperen turnuvada forma giydiği 7 maçta 21,6 sayı, 10,9 rebound, 7,1 asistlik performans sergiledi. Giannis Antetokounmpo ise görev yaptığı 5 müsabakada 29,8 sayı, 9 rebound ve 3,6 asist üretti.
Efendim Trabzonspor diyelim şimdi. Trabzonspor yeni kalecisi Onana'ya kavuştu.
Trabzonspor kaleci Uğurcan Çakır'ın yerini Andre Onana ile doldurdu. Kamerunlu file bekçisi Trabzon'a geldi. Onana İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United'dan sezon sonuna kadar bedelsiz kiralandı. İki kulübün anlaşmasında satın alma opsiyonu bulunmuyor. Andre Onana uçak yolculuğunun ardından Trabzon'a indi. 29 yaşındaki file bekçisi uçağın önünde elinde Trabzonspor formasıyla poz verdi. Tecrübeli kaleciyi Trabzon'da kulüp yetkilileri ve taraftarlar karşıladı.
Es algo Gayet mutlu olduğumu ifade edebilirim. Yeni bir projeye başlıyorum. Yeni bir macera benim adıma. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Tabii ki bu da beni çok mutlu eden bir duygu. İnsanların sevgisini böylesine yanınızda hissetmeniz, insanların size ilk andan itibaren evinizdeymiş gibi hissettirmesi çok önemli bir duygu. Ve ben de bir önce çalışmalarıma başlayıp bu sevgiye karşılık verebilmek, saha içerisinde onları mutlu ederek bu sevgiye karşılık verebilmek istiyorum. Her zaman hazırım, hatta hazır da olduğumu söyleyebilirim bu tür şeyler için. Her oyuncu bu tür maçlar oynamak ister, her oyuncu bu tür maçlarda görev almak ister. Tabii ki önemli bir rakibe karşı, güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Ama biz tabii ki kendi gücümüzde farkındayız. Önemli bir maç olacak bizim adımıza da.
29 yaşındaki file bekçisi Fatih Tekke'nin görev vermesi durumunda hafta sonunda Fenerbahçe ile oynanacak dev maçta forma giyebilecek. Uzun yıllar Ajax kalesini koruyan Onana, 2022 yaz transfer döneminde Inter'e transfer oldu. İtalyan ekibinde gösterdiği performansla dikkat çeken Kamerunlu kaleci 2023 yaz transfer sezonunda 50 milyon euro karşılığında Manchester United'a transfer oldu. 29 yaşındaki file bekçisi geçtiğimiz sezon 50 karşılaşmada görev aldı.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç seçime 10 gün kala karşısındaki başkan adayları Saadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp'e göndermede bulunurken istikrar mesajı verdi.
Bir seçim için değil,
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, seçim çalışmaları kapsamında katıldığı bir organizasyonda açıklamalarda bulundu. Sözlerine Fenerbahçe sevdasıyla başlayan Ali Koç, "Fenerbahçe benim için aile, kayıtsız şartsız ne olursa olsun sevdamızın peşindeyiz. Bize çocukluğumuzda şartlar ne olursa olsun sevdamızın peşinden gitmeyi öğrettiler. Pazara kadar değil, mezara kadar bizde," dedi. Futbol A takımının kadro değerinin çıktığı seviyeyi anlatan Ali Koç, kadro kalitemizi 125 milyon eurolardan 315 milyon eurolara çıkardık. Kamenilerden Edersonlara geldik. Kalitemizi arttırdık. Mali bağımsızlığımıza ramak kaldı. Eli kulağında. Bunları gerçekleştirecek projeler onaylandı. Dolayısıyla ben de muhalefetin yerinde olsam ekonomisi düzelmiş bu Fenerbahçe'ye aday olmak isterdim ifadelerini kullandı. Transferin kapanmasına kısa bir süre kala orta saha oyuncusu kadroya katmak istediklerini belirten Koç, "Hepimiz bir 8 numara istiyoruz. Bissouma'nın eli kulağındaydı, sakatlandı. Zeki bir 8 numara istiyoruz. Genç bir isim üzerinde çalışmalarımız sürüyor. Fenerbahçe'de son dakikaya kadar transfer bitmez. Gelen de bitmez, giden de bitmez.
Alternatifler de
Şartları son ana kadar zorlayacağız" şeklinde konuştu.
ancak yaptığımız
Fenerbahçe'ye şampiyonluk borcu olduğunu dile getiren Ali Koç, "Bizim bu camiaya en büyük borcumuz Bankalar Birliği de değil, şampiyonluk borcu. Bu borcu ödeyeceğiz. Camiamız o yüzden bir karar verecek. 7 yıldır ekilen tohumların meyvelerini mi toplayacağız, yeni bir maceraya mı atılacağız?" diyerek sözlerini tamamladı.
Taraftarlarımıza olan şampiyonluk borcumuzdur.
Türkiye Jokey Kulübü Nimet Ülken basın ödülleri sahiplerini buldu.
Türkiye Jokey Kulübü tarafından organize edilen 2024 Nimet Ülken basın ödülleri düzenlenen törenle sahiplerine teslim edildi. Veli Efendi Hipodromu'nda gerçekleştirilen törene TJK Genel Sekreteri Gülnur Gülerce ve üyeler katıldı. Gazeteci Nimet Ülken'in hayatının anlatıldığı kısa bir video gösterimiyle başlayan törende basın mensuplarına haber, röportaj ve araştırma dallarında ödüller verildi.
Efendim, bu haberle birlikte spor gündemini burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.